Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlerle şöyle fırında mis gibi bir patatesli soğanlı yayın balığı hazırlayacağız. Yayın balığı gerçekten çok lezzetli bir balık. Çok böyle küçük kılçıkları olmayan bir balık. Hemen şöyle tepsime büyük bir yayın balığın yarısını aldım. Şöyle derisinden yüzülmüş, şöyle dilimlenmiş yayın balığımı aldım. üç tane orta boy patatesimi de şöyle ince ince doğradım. Bunu da altına sereceğim. Şöyle dört diş sarımsağımı da ince ince kıydım. Hemen şöyle sarımsağın üzerine baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, karabiber, tuz ve kekik. Onları şöyle hemen sarımsakların üzerine döküyorum. Üzerine hemen şöyle iki yemek kaşığı da yağ ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Şöyle yarım limon sıkıyorum üzerine. Hemen şöyle sosumu yapacağım. Sosu şöyle bir şöyle karıştırıyorum kenarda. Şöyle bakır bir tepside hazırlayacağım. Çok daha lezzetli oluyor. Şöyle baharatları, salçayı ve sarımsakları güzelce karıştırdım. Hemen şimdi şöyle balıklarımı bu sosa şöyle bulayacağım. Daha sonra hemen şöyle patateslerimi de şöyle sosa buluyorum. Şöyle patateslerimi tepsimin altına seriyorum şöyle hemen pratik bir şekilde. Şöyle balıklarımı da üzerine sereceğim. Bayağı büyük bir yayın balığı olduğu için şöyle biraz kalın kalın oldu. Hemen şöyle bir yandan patateslerimi, bir yandan balıklarımı diziyorum. Hemen şöyle üzerine kenarlarına soğanlarımı koyuyorum.
Şöyle limonlarımı da yerleştiriyorum. Ve artık balığım fırına girmeye hazır. Şimdi şöyle güzelce üzerini kapatıp iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat pişireceğim balığımı. Evet arkadaşlar, şöyle balığımı fırından çıkardım. Muhteşem bir şekilde şöyle kızarmış, pişmiş. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Benden bugünlük de bu kadar. Videoya beğeni bırakmayı, abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.